Hello everyone. Today we're gonna install Proxmox on our Dell server and after that we configure and update that. Bir an İngilizce devam edeceğim sandınız, değil mi? Evet, hemen İngilizce bilmeyen ilk zaten 2 saniyede gönderdik. Geriye kalan Türk arkadaşlarımızla devam edelim. Ne yapıyoruz? Bugün başta ben şey yapacağım. Proxmox'ı kuracağım. Yani bu Proxmox nedir? Bu şey Docker'dır, sanallaştırma ortamları nedir? Bunların bir açıklamasını yapacağım. Ondan sonra da bu Proxmox'ımızı kuracağız. Ondan sonra bu işletim sistemleri nedir, ne özellikleri var? Ya bunların kısaca detaylarındırmaya çalışacağım. Ardından da Proxmox'ı nasıl kurduğumuzu, nasıl konfigüre ettiğimizi, nasıl update ettiğimizi göstereceğim. Neyse, hadi başlayalım. İşletim sistemi ve donanım, ondan sonra bu şeylerin açıklamasını yapmak gerekirse işte bizim bir tane donanımımız var, hardware. Bunlar neler oluyor? Yani bilgisayarın içindeki parçaları, bilgisayar bileşenleri. İşte anakarttır, RAM'dir, disktir, CPU'dur. External olan hani dışa, diğer yani cihazın kasanın içindekinden bağımsız olanlar, yani external cihaz donanımlarsa monitör, mouse, keyboard. Bunlara biz donanım diyoruz, hardware. Daha sonra bu hardware'i yönetimlesini sağlamak için bir operating system, yani işletim sistemi kuruyoruz. Bu işletim sistemi bize bir şey sağlıyor. Yani bunların yönetimini sağlıyor. Ondan sonra bu işletim üstlerine de uygulamalar kurarak user olarak da şey yapıyoruz. Bunu etkileşimde bulunuyoruz. Yani en basitinden şu an bu kullandığım bir Windows, bu bir application, yani Chrome bir application. Ben bunu böyle bir arayüzlerinde herhangi bir siteye gitmek için kullanıyorum. Yani böyle düşünebilirsiniz. Şimdi ne tür bilgisayarlar var? Yani zaten hepimizin bildiği telefon, laptop, desktop ve server. Genel olarak böyle. Bunların hepsinin üzerine bir işletim sistemi kuruluyor ve işletim sistemlerinde de onu da kullanıcılar da onunla etkileşim girerek işlemlerini yapıyor. Bu işletim sistemleri neler? Yani burada işte Windows, Mac, Android var. Bir de Linux diyebiliriz. Ya ben genel olarak anlatıyorum. Bunları işte donanım üzerine kurduktan sonra onları donanımı yönetebiliyoruz. İşte bu ama şimdi şöyle iki tür işletim sistemi de söyleyebiliriz. Bir mobil tarafı var zaten, o da şey aslında aynı oluyor. Yani bir arayüz sağlayan bir işletim sistemi. Bu ne oluyor? Yani şu anki bir grafik arayüzü veren bir sistem. Bunlar genellikle Son kullanıcının kullanacağı kişilerin, yani bizlerin kullandığı işletim sistemleri. Bir de server kısmı var. Tamamen kodla yazılan bir işlem. Yani en basitinden şu şey, örnek vermek gerekirse, yani sen bu klasör bir uygulamadır. Klasör sistemi. Sen burada indirilenlerini listelediğim gibi burada ise gidip de o klasörün şeyine gidip ls ile şey yaptığında listeliyorsun. Yani burada bir arayüz var. Burada komut olarak görüyoruz. Yani temel olarak mantık bu. Şimdi bu sanallaştırma ortamı ve Docker olayını biraz açıklamak gerekiyor. Şimdi geçmişten günümüze geldiğinde bir ton operating system, yani işletim sistemi üzerine bir sürü uygulama kuruldu. Şimdi bu uygulama örneğin Chrome. Ondan sonra bu tarayıcı ya da ne bileyim diğer bir sürü uygulama var. Yani FTP'dir, SSH'tır filan. Bunlardan herhangi biri bozulduğunda operating system'ı da etkilediği için diğer bütün uygulamaları etkiliyordu. O yüzden bu sistemin, yani her şeyi aynı yerde tuttun mu o biri gittikten sonra hepsi etkilendiği için bir izolasyon yapmak istediler. Bunun için hypervisor dedikleri bir sistem geliştirildi. Bu hypervisor işte sanallaştırma, yani temelde şöyle: donanımın üzerine gene bir operating system geliyor. Onun üstüne de hypervisor geliyor. Bu hypervisor'la hemen üzerine işletim sistemi kuruyoruz. Gene farklı farklı işte Windows'tur, Linux'tur, yani Ubuntu Server'dır, Windows Server'dır. Herhangi bir şey kuruyorsun. Ondan sonra bunun üzerine de kütüphaneler, şeyleri gerekli. Ondan sonra application tarafı. Bu bizim sanal makineler olarak geçiyor. Tamamen birbirinden bağımsız. Herhangi burada uygulama çöktüğünde bu diğer uygulamaları etkilemiyor. O yüzden böyle bir izolasyon yapıldı. Şimdi Docker dediğim şey ne? Bu da temelde mantık olarak aynı donanım işletim sisteminin üzerine bir Docker daemon diye bir şey ekliyorsun. Burada işletim sistemin kullandığı resource'u kullanmıyorsun. Yani CPU, RAM. Çünkü bu işletim sistemi ayağa kalkarken veya arka tarafta çalıştırması gereken uygulamalar, prosesler var. O prosesler burada RAM, CPU, hard disk tüketiyor. Onun yerine Docker'da bunlar gerekmiyor. Sadece direkt ihtiyaç olduğu library'ler ve uygulamayı çalıştırıyorsun ve hepsi birbirinden bağımsız. Herhangi biri düştüğünde diğerlerini etkilemiyor. Temelde bu sanallaştırma ve Docker ve olayı bu. Şimdi bu hypervisor üzerinde de İki tür şey var. Birisi direkt donanım üzerine kurulan ve onun üzerine işletim sistemlerini kuruyorsun. Bir de bir tane daha var. Hypervisor 2, yani bizim üniversitede yaptığımız aslında bu. Bir donanım üzerine bir işletim sistemi var. Windows, Ubuntu artık neyse, Mac. Onun üzerine hypervisor kuruyorsun ve ondan sonra işletim şey yap. Bunlara örnek vermek gerekirse işte Type 1 Hypervisor ise VMware diye. Bu zaten en baba olan şey. Bütün neredeyse Amazon büyük ihtimal bunun altında. Bilmiyorum, fazla bir şeyim yok da ama bütün büyük şirketler bunu kullanıyor. Bu önceden ücretsizmiş ama şu aralar paralı artık. O yüzden ben artık bunu kullanamıyorum. İşte Oracle VM Server var, Hypervisor var Citrix'in. Bir de Proxmox var. Bu open source olan ve yani şey ücretsiz bir yazılım. O yüzden bunu kullanıyoruz. Ha, bir de ikinci tür olan, yani bizim üniversitede bilgisayarlarımıza kurduğumuz işte Workstation, VMware Workstation, Oracle VirtualBox, bunlar hep şey olan yani Ubuntu'da KVM vardı galiba. KVM hani bu işletim sistemini hypervisor kuruyorsun, ondan sonra işletim sistemi kuruyorsun. Yani biz ama burada Proxmox'ı kuracağız. Yani şu Type 1 hypervisor'ı kullanacağız. Tamamen işletim sistemi üzerine direkt hypervisor işletim sistemini kuracağız. Çünkü bu Proxmox yani ona özelleştirilmiş bir şey. O da hatta şöyle <clears throat> Proxmox dediğimizde sitesi bu. Hemen open source. Yani şuradan download dediğinizde de ISO'sunu indiriyoruz. Evet, şimdi bunun kurulumuna geçeceğim. Proxmox'ı indirdikten sonra bir tane USB takıyoruz. 8 GB ve üzeri olması gerekiyor. Şuradan ISO'yu seçelim. Proxmox ISO. Şimdi burada önemli olan şu disk bölüm düzeni. Hedef sistem. Şimdi burada iki tür şey var. Bir UEFI, bir de BIOS var. BIOS eski olan 2012 ve önce sistemde kullanılan bir hafıza okuma yazma algoritması gibi bir şey. UEFI yeni güncel sistem. Bu da UEFI disk bölümünü GPT olarak, GPT olarak kullanıyor. BIOS ise MBR olarak kullanıyor. Yani genel olarak sizin yapmanız gereken UEFI'yi seçip GPT olması gerekiyor. Ondan sonra bunu başlattıktan sonra disk biçimlendirip sonra boot olarak hani USB'miz hazır olacak. Şimdi bilgisayarıma şeyi takacağım. USB'yi takacağım. Boot ettiğim USB'yi. Server'ını çalıştırdım. Bu benim mouse ve klavye şeyim. Şöyle şunu taktırayım.
Evet, zor olacak gibi. Bir tane girdi. Bu da benim Proxmox'u boot ettiğim USB takıyorum. Şimdi burada ben iDirect ile bağlantı yaptım sisteme. Bu iDirect sistemini daha önceki videoda zaten açıklamıştım. Uzaktan bağlantı. Bunu bağlandıktan sonra BIOS'a girdim. Burada ilk baş BIOS modun UEFI olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim boot ettiğimiz USB ona göre ayarladık. Sistemde öyle okuması gerekiyor. O yüzden o ayarı yap. Şimdi ikinci konfigürasyon olarak da serverların özelinde olan bir şey var. O da RAID. Bu RAID dediğimiz şey aslında hard disk'in yani birden fazla hard disk'in birisi bozulduğunda yani datanın diğer hard disklerde kopyalanmış halini sağlayan bir şey, donanım bu. Bu server üzerinde bir şey. Yani normal o şeyde yok genel olarak. Bu benim serverımda var. Ama benim hard disk'im bir tane olduğu için benim RAID 0 denilen bir şey var. Sadece tek hard disk'im var. Eğer herhangi bir şey bozulduğunda sistem gidiyor. Bir de örneğin RAID 1 var. Örneğin iki tane hard disk'im var. 1 TB, 1 TB. Totalde senin 2 TB olması gerekirken ama senin datanı iki tarafta kopyaladığı için yani bir tanesi gittiğinde diğerinde de kalsın diye 1 TB kullanıyorsun. Yani bu RAID dediğimiz şey bu aslında. Bir de onun konfigürasyonunu hızlıca yapalım. Bu benim RAID 0 olacak. O kadar. Ve sanal bir şey hard disk oluşturuyorsun. O konfigürasyon server özelinde bunu yapmak gerekiyor. Tüm işlemleri tamamladıktan sonra şimdi boot menüsünden USB'yi başlatıyoruz. Burada Proxmox'ın işte arayüzü geliyor. Buradan grafik arayüzünden kurulumuna başlıyoruz. Burada işte onayla, hard disk'i seç. Burada bulunduğun konumla alakalı saat şeyi. Burada kişisel bilgiler, yani root user bilgisi. Burada şey Bizim şeye vermemiz gerekiyor. Şimdi benim arka tarafta 4 tane, yani 4 girişli bir Ethernet kartım var. Ben o yüzden birinci Ethernet'ten 10 GB'ı atadım. Ondan sonra buna bir IP vereceğim. Bu da benim Asus'ta lokalimde 192 168 50 nokta yani subnet'inde. O yüzden buradan ben daha önce şeye iDirect'e 198 192 168 50.20'yi iDirect'e attım. Şimdi 21'i buna atacağım. Daha sonra da burada router'ı da yani DNS'i de şeye yönlendiriyorum. Benim modemime yönlendiriyorum. Yani bunu biz statik IP atama işlemi diyoruz açıkçası. Sonra buna OK. Tüm işlemleri şey yaptıktan sonra finish diyorum. Kurulum başlıyor burada. Evet, burada kurulum bitti. Burada işte gördüğünüz gibi kurulum bittikten sonra 192 168 21.8006 portundan Proxmox'ın arayüzüne ulaşacağım. Evet, burada da işte Proxmox kendi şey boot menüsü bu. Oradan başlattım mı? Evet, burada da şey ekranı geldi. Yani Proxmox ayağa kalktı. İşletim sistemimiz ayağa kalktı. Bir serverımız ayağa kalktığından dolayı şimdi modemimize gelmesini bekliyoruz.
Evet, burada da gördüğünüz gibi modemimize direkt IP geldi. Yani serverımız ayağa kalktı. Ve sonra HTTP isteğimizi atıyoruz. 192.168.1006 portuna. Burası HTTP olduğu için şey oluyor ve evet, arayüzümüz geldi.